Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Bu arada e, Red Ball dörte yeni başlamıyorum. Bu arada. Telefonuma yeni yükledim ama yeni başlamıyorum. Aa, animasyon izleyelim hadi. Aa, merhaba kare. Lan. Eskiden karelermiş. Yuvarlak. Evet, her şey kare oldu. Daireler bile kare oldu. Her şey kare oldu. Dünyayı kurtarmamız lazım. Bakın Red Ball dört zor bir oyun. Bazı level'ları çok zor. Bazıları çok zor. Ha. Geçtik. Pislik kare gel. Evet arkadaşlar, ben ben burada bir tane gizem biliyorum. Aa. Bakın ben bir tane gizem biliyorum. Gizem biliyorum. Evet. İttir ittir ittir. İttiriyoruz. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu lan oğlum olmuyor, bekle. Tamam. Bekleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunu bu tarafa atacaktım. Hı. Evet, gidiyoruz. Çok iyi. Uy. Yıldızları uçarak aldık. Gök göklerde kartal gibi olarak aldık. Kaç. Zıpla. Hı. Suri bıçaha elmel veriyor. Gel.
Bekleyin. Geçtik. Arkadaşlar rek reklam girdi. Evet arkadaşlar, videoyu açmayı unutmuşum. Neyse, şuradan buraya zıpladık. Oradan da buraya zıpladık. Gel buraya pislik kare. Pislik kare. Lan canım canımız yandı. Hepsi senin yüzünden lan. Ne biçim bir karesin lan. Senin yüzünden bir canım gitti. Lan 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 lan. Bekleyin arkadaşlar, kamerayı değiştiriyorum. Pislik kare. Pislik kare gel. Tamam, şimdi pislik kareyi öldürdük. Gel bakalım buraya. Seni itmemiz lazım. Kayayı. Kayayı ittik. Yuvarlak kaya. Şu an her, her şey kare oldu. Evet. Vur. Wow. Gel bakalım buraya. Geber. Kaldı dört canımız. Sen burada boğul. Oh be. Gel. Hı. Çok dikkatli olmalıyım. Çok dikkatli. Çok iyi. Aa, reklam girdi ya yine. Evet arkadaşlar, şu an böyle bir tane kareyle karşılaştım. Gel. Ya lan Viking. Viking misin nesin lan? Ha? Erkek misin oğlum sen? Neyse arkadaşlar, bu benim buradan uçarak kuş oldum, uçtum. Beni bekle lan. Vaa. Gel. Gel hadi. Hua. Tamam, buradan böyle. Hu. Aldık. Şu Viking kare var ya, en güçsüz kare. Viking kare. Hadi yukarı çık yukarı. Allah. Hu. Lan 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 lan. Of, mutsuz oldum. Lan lan. Lan. Neyse, yeniden başlat.
Tam yeniden başlat. Gel lan. Viking misin nesin la? Gel lan Viking. Aa, beni bekle. Tamam şimdi bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Allah! Oğlum az kalsın düşüyordu lan. Ha. Hadi gel. Talyası hiç fark etmez ki hangisi. Kuk geldi kaçar gibici. Evet serilmiş. Brrr. Tamam. Lan bekleyin arkadaşlar. Anladım. Hop buradan zıplayacağız. Buradan da karşı tarafa zıplayacağız ve bunu buraya taşıyacağız. Hop. Süreceğiz. Zıplayacağız. Tekrar aldı. Bekleyin. Tekrar zıpladık ve yedinci seviye.
Elsev'den yeni Hydra Pure yağlanma.
Reklam girdi. Evet arkadaşlar şimdi. Gel lan buraya, Viking misin oğlum sen? Viking sen gel la. Erkek sen. Gel. Gel. Heh. Tamam. Şu Viking denilen herif çok güçlüymüş. İtalya'sı hiç fark etmez ki hangisi. Hadi gülüm yandan yandan yandan. Olmuyor olmuyor. Birazcık şey yapmam lazım. Bekle. <sighs> Oo! Allah oğlum lan hepsi senin yüzünden lan. Aldık yıldızları. Tamam şimdi bunu ittireceğiz mi? İttireceğiz galiba bunu. Lan bak sakın düşmesin ha. Düşersen senin kafanı kırarım. Benim acilen şu yıldızı almam lazım. Hop. Alamıyorum. Alsana. Yok neyse ya boş ver. sekizinci level'dayız. Lan oğlum. Bunu toplamayı unuttuk la. Vaa! Lan! Lan oğlum hepsi senin yüzünden lan. Gel. Sonunda öldürdüm ya. Öldü. Ana! Çıkın ulan erkek misiniz siz?
Heh, öldürdüm. Hayır. İki canımız kaldı. Hadi oğlum ya, şu, şu bölümü bir geçemedim ya. Lan. Ya arkadaşlar ya, bu bölüm ne zormuş ya. Çok zor bir bölüm. Hayatımda gördüğüm en zor bölüm ha. Ha, ha. Heh, tamam. Bu ne? O nasıl bir şey? Tamam hadi sürelim. Ha dur, ne yapacağız? Onu bir çözeyim. Şu değirmenlerden yukarı çıkacağız. Tamam, nasıl nasıl ama nasıl çıkacağız? Tamam. Tamam abi, bekleyin. Ben şimdi şunu iteceğim. Lan. Çıkamam. Düşmeyelim. Eğer düşersek hakkımız biter. Heh. Bunu bu tarafa ve şimdi tamam, yıldız aldık. Olmuyor. Şimdi geçtik. Reklam girdi. Evet arkadaşlar. Lan! Ya arkadaşlar. Ne biçim tuzak kuruyorsunuz ya? Lan! Yeniden başlatalım. İlk önce ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu iteceğiz mi? Hızlıca ittirince oluyor. Bu level'ı da geçtikten sonra çok zor bir level bu arada. Hayır, o tarafa değil. Bak şu tarafa çevireceğiz.
Bakın. Çok kolaydı. Hayır, boğulduk ya. Hakkımız bitti. Evet arkadaşlar videomuzda Evet arkadaşlar videomuzda bu kadardı. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.